Şöyle şeyler oluyor. Build up yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. İşte karakterden bahsediyor. İşte ne bileyim bir oturuşta 10 tane adamı öldürüyormuş bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra adamı görüyorsun. Pıs. Öyle bir şey olmaması da lazım. Şu yüzden olmaması lazım. Şu tarz filmler tutmuyor. Bütün hikaye boyunca son savaşa yüklendin, build up yaptın. Herkesi hazırladın. Ondan sonra son savaş sahnen, son işte drama olsun, kavga sahnen neyse etkili bir şey, en etkili sahnen olması lazım. Sönük olamaz. Gerekirse 50 kere yazacaksın ama olamaz. Yani ben senaryoyu bitirdim 2 ayda. Son sahneyi 11 kere yazdım. 11. O gün hesaplamıştım. 3 ayda yazdım. 3 ayımı tekrardan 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 yazdım. Çünkü bir türlü istediğim son değildi o. Sönük kaldı. Ya öylesine bir savaş sahnesiydi. Açık konuşayım yani. Neyse action falan diye yazdım. İşte dublörler halletsin falan. Dublör yönetmenleri, ya stunt director dediğimiz kişiler bir şeyler ayarlasın, yazsın dedim. Sonra dedim ki yok. Bu şekilde olmaz o. Sönük bir son bırakamazsın çünkü seyirci sıkılır.